Cümleten selamünaleyküm. Bu dizginsiz diyar etkinliğini anlattığım bir etkinlik olacak. Etkinlikte esas amaç saldırmaktır. Vilayetlere saldırmak. Böylelikle böylelikle e, puan alırsınız. E, burada iki şart vardır. Onu da bir göstereyim. Bir dakika şuradan etkinlikler, ödüller kısmına gelelim. Bakın burada iki amaç vardır. Bir loncanın puan alması, bir de bizim puan almamız. Şu yukarıda gördüğünüz gerekli tekli puan yazan kısım aslında bizim bireysel puanımız, e, olması gereken puan yani. Şu alttaki de şu kırk beş milyon yazan mesela lonca puanı. Bu şartları sağlarsak bu ödülleri alabilmişiz. Veyahut da loncamız diyelim ki altmış beş milyon puanını yaptı. Biz de bireysel olarak beş milyon puan yaptıysak o zaman buradan iki tane Halim andacını alabiliyoruz. Bu şekilde bu şekilde bu şekilde yedi milyon yaparsak bireysel anlamda ve loncamızda yüz milyon yaparsa o zaman bir iki daha alabiliyoruz. Bu e, en düşük seviyesi. Burada etkinlikte bronzdan başlar, gümüş, altın, kraliyete kadar gider ve zorlu rakipler kademe atladıkça üst seviyeye ulaşır. Burada e, şunu bilin. Diyelim ki biz yedi milyon puanı yaptık ama lonca puanı doksan beş milyonda, doksan dokuz milyonda kaldı. O zaman buradaki ödülleri alamıyoruz. Bilginiz olsun, bunlar yalan oluyor o zaman işte. Ee, onun için e, rakibinizin de olması lazım. Yani sizin aslında bu etkinlikte rakibe de ihtiyacınız var. Diyelim ki ben yirmi bir milyon puan yaptım, tamam mı? O zaman e, görülsün şöyle. yirmi bir milyon puan yaptım diyelim. Ama loncam üç yüz dokuz milyonda kaldı. Alamam o zaman ödülleri. Kısacası e, rakibe de ihtiyacınız var dizginsiz diyar etkinliğinde. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Etkinlikte e, yaralı ve revir verme oranı düşüktür. Dolayısıyla burada hem yaralı verdiğinizde daha az maliyette iyileştirme yaparsınız. Çünkü e, şöyle göstereyim. İyileştirme maliyet azaltması var yüzde altmış oranında. Aynı zamanda iyileşme oranı olduğu için daha az yaralı veriyoruz. Ve burada dizginsiz diyar etkinliği belli bazı e, bonuslar verir. Bunu daha öncesinde aslında egemenlik etkinliğinde de bahsetmiştim. Dizginsiz diyar etkinliğinde de e, bu şekilde bazı bonuslar elde ediyorsunuz. Bir diğer konu şu. Diyelim ki e, biz kraliyete vurduk. Buradaki toprak kalesine vurduk. Buradaki merkez burasıdır. dört tane salon var bakın. Çöl karakolu, grup salonu, çöl karakolu, grup salonu. Merkezde de toprak kalesi diyor. Yani aslında orası krallık. Ama burada şunu bilin. Krallığa da vursanız veyahut da ne bileyim Herhangi bir yere saldırı yaptığınızda veyahut da savunma yaptığınızda kayıp verme ihtimali diye bir şey yok. Dolayısıyla rahatlıkla e, saldırı yapabilirsiniz. Etkinlikte dizgin, e, yani dizginsiz diyar etkinliğinde e, şeyin kale saldırısı yapmanın bir avantajı yoktur. Bu bir. Kale saldırısı yaptığınızda kayıp verme diye de bir şey yoktur ama bunu da bilin. A- aynı zamanda işte veyahut da kaynak saldırısı puan vermez. Ee, saldırmanın da hiçbir anlamı yoktur. Burada esas amaç vilayetlerde mücadele etmekten geçer. Bu bir. İkincisi ise kaynaklar. Bakın. Topladığınız süre zarfında dakika başına yirmi beş bin puan hem loncaya sağlıyor hem bize sağlıyor. Bu, yani dakikada yirmi beş bin veriyor. Ben şu an bu kaynaktan altı yüz elli bin puan toplamışım. Bakın. Kişisel olarak bir veriyor, bir de lonca olarak da veriyor. İkisini birden veriyor yani. Buradaki bölük dediği bizim loncamız aslında. Şuradaki kişisel puan da bireysel puanlar. Yani demek istediğim etkinliğin başında özellikle yeni krallıklar için söylüyorum. İlk yapacağınız şey hemen kaynaklara e, diğer üç kolunuzu kaynağa atmak. E, aynı anda iki kaleyle birden oynayamazsınız bu etkinlikte. Yani bir I P'den bir kale girebiliyor. İkinci bir kale giremiyor etkinlikte. E, saldırıyı yaptığınızda veyahut da savunduğunuzda her ikisinden de puan alırsınız. Lonca bu salonlardan, yani buralardan hem puan alabiliyorsunuz. Hem de aynı zamanda e, işte dediğim kaynaklardan. Mesela bu haritaya baktığınız zaman burada gördüğünüz kırmızı renkler rakiplerin aslında topladığı kaynaklar, şunun gibi. Şu maviler bizim kaynaklarımız, kendi loncamızın topladığı kaynaklar. Şu yeşiller de toplanmaya müsait olan kaynaklar, örnek olarak gösteriyorum görün diye. Burada bu kaynakları toplayarak da puanınızı hem bireysel hem lonca anlamında artırabilirsiniz. Etkinliğin başında ben katılamadığım için hemen puanım yüksek olmadı ama e, iyi de bir puan aldığımı düşünüyorum. Yeni olan bir kaleye nazaran. E, yani e, söyleyeceğim. Burada e, esas amaç asıl savunmayı tamamlamak. E, asıla önemli olan bu yani. Eğer bir vilayette savunma yoksa orada durmanın bir anlamı da bana göre yok. Kaynak artı vilayet saldırıları, başka puan kazanmanın herhangi bir yolu bana göre yok. Bilin diye söylüyorum. Bu da böyle bir etkinlik. Dizginsiz diyar etkinliği. Kesinlikle kale saldırısı yapmanızı tavsiye etmem. Özellikle üst aşamalara geçtiğinizde ee, Yani şöyle söyleyeyim. E, rakip daha güçlü olacaktır. Birinin kaynağına saldırdığınızda bu hoş karşılanmaz. E, kaynak saldırısı yapanlara kaynakta saldırısı yapılır. Veyahut da kalelerine de saldırı yapılabilir. E, her şey olabilir. O yüzden revirinizi aşmayacak derecede asker bulundurmanızı tavsiye ederim. Etkinlik öncesinde kaynak da ayarlamanız gerekir. Yani e, işte kalenizin seviyesine göre revir ihtiyacınızın ne kadar olacağını aşağı yukarı girdiğiniz savaşlarda tahmin edebilirsiniz diye düşünüyorum. Buna göre kaynak ayarlamanızı etkinlik başlamadan önce tavsiye ederim. Bir saldırı kalenize karşı saldırı yapılmadığı sürece öz koruma yeteneğini kullanmayın. Olası bir ihtimalle size saldırı yapılırsa o zaman öz koruma yeteneğini kullanabilirsiniz. Yani yetenekler kısmında öz koruma yeteneğinden bahsediyorum. Bu yeteneği kullandığınızda açıktaki tahıl gibi, odun gibi kaynakları düşman olan e, veyahut da rakip olan bir e, kale sahibi saldırarak elde edemez. Yeteneği kullandığınız takdirde. O yüzden saldırı alana kadar kullanmamanızı şiddetle tavsiye ederim. Bakın şartları sağladık. Ben sağladım, yani daha yeni bir şartı sağladım. Dolayısıyla ödüller direkt çantaya geliyor bu şekilde. Ee, yani etkinlik puanını tamamlar tamamlamaz, şartları sağlar sağlamaz ödülleri alabiliyorsunuz. Etkinlik toplamda iki saat sürüyor, dizginsiz diyar etkinliği. Burada yani aslında normalde olması gereken şu. Birileri bize bu vilayetleri bırakmamalı. Veyahut da biz birilerine bu vilayetleri bırakmamalıyız. Peş peşe saldırılar olmalı. Ee, saldırı yaptınız, sonra tekrar mümkünse savunmayı da yaparsınız yani. Yani hepsi, hepsi mübah. Hepsi en uygun hali yani. Çünkü saldırı yaptığınızda da savunma yaptığınızda da ekstra lonca puanı artı bireysel puan kazanmış oluyorsunuz. Böylelikle yani kale dediğim bu işte buradaki vilayetler gibi düşünün. Hem ortadaki krallık, öbürleri de normal vilayetler gibi düşünün. Bunları hem elde etmek önemli hem saldırmak önemli. Saldırdığımız için bireysel ve lonca puanı alıyoruz. Her iki şartı da sağlarsak ödülleri alabiliyoruz. Burayı iyice açıkladığımı düşünüyorum. Bakın dediğim gibi. Bakın şimdi ödüller kısmına tekrar gelelim. Ben şu anda iki buçuk milyon puan şartını sağladım. Her ikisini de sağladığım için buradaki ödülleri alabildim. Sıradaki ödülü alabilmem için üç buçuk milyon puana ulaşabilmem lazım. Halime parçasını alabilmek için en düşük almam gereken puan beş milyon. Çünkü lonca şartını sağlamışız. altmış beş milyon puana ulaşmışız. Bundan sonraki puan şartı yüz milyon. yüz milyon puan şartını sağlayamadığımız için yedi milyon puan yapsak bile ödülleri alamıyoruz. Mesela size şöyle göstereyim. E, dereceler loncam. Burada Emmi ismindeki kale ile Psikopat Civciv Kalesi yedi milyon puan şartını sağlamış. Ama lonca puanı bunu sağlamadığı için e, öyle söyleyeyim.
Ondan dolayı onlar şu anda o ödülü alamayacak. Ama seksen dokuz milyon beş yüz seksen bin puan yapmışız. Bu puan eğer yüz milyona falan tekabül ederse, yani o yüz milyon şartını sağlarsa, o zaman o arkadaşlarımız yedi milyonun üzerine çıkan arkadaşlarımız toplamda dört tane Halime andacını almış olabilecekler. Bu on beş dakikada biz alabilir miyiz o puanı, onu da bilemiyorum. Deniyor bakalım. Yani e, yeterince iyi açıkladığımı düşünüyorum. Aklınıza takılan, bilmediğiniz, bu etkinlikle alakalı anlamadığınız bir yer olursa mutlaka sormaktan çekinmeyin. Bir de şunu bir daha bir de son bir önerim şu. Eğer ki işte taç etkinliği falan olmadığı için yeni krallıklarda böyle bir etkinlik size gelmişse ve kahramanlarınızın kahramanlarınızın karakter seviyesini seksen yapmanız gerekir, gerekirse burada yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü o iyileştirme bonusu ve maliyet azaltmasından dolayı daha az e, oranda hem revir verirsiniz veya toplu revir verdiğinizde de daha az maliyette iyileştirirsiniz. Daha az tahıl gider yani. Tahıl, odun veyahut da hız maliyeti daha az olur. Dolayısıyla bir kahramanın özellikle tecrübesini kasarken de tek kahraman tek kahraman saldırmak çok daha avantajlı olur. Böyle saldırdığınız takdirde de ekstra puan almış olursunuz. Umarım iyi anlatabilmişimdir. Tekrardan söylüyorum. Eğer aklınıza takılan, anlamadığınız bir konu, bir soru olursa sorabilirsiniz. Ee, biz elimizden geldiğince ben de destek olmaya, bu konuda bilgi vermeye çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.